Sultanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk paşam.
Gülfem Hatun.
Paşam.
Mihrimah Sultanım bu ne güzellik böyle.
Teşekkür ederim. Bu kim? Ne yapıyor?
Antoine. Kendisi çok kıymetli bir heykeltıraş.
Hatice Sultanımızı görmeye gelmiştik paşam.
Odasındalar malum, ikizler bir hayli vaktini alıyor.
Mihrimah, gel hadi. Sultanım.
Siz çıkın, ben geliyorum. Demek heykelini yaptırıyorsun.
Böyle kıymetli bir heykeltıraş bulunca fırsatı değerlendirmek istedim. Bir sakıncası mı var?
Hayır. Beni alakadar etmez. Ne istiyorsan yap.
Eksik olmayın. Lütfettiniz.
Hatice Sultanımız nasıl müsaade etti buna? Hayret. Malum. Heykelleri pek sevmiyor.
Kendisine sual edersiniz.
Gerçi hünkârımız müsaade ettikten sonra kim ne karışır, öyle değil mi? Neyse. Siz devam edin. Ben yukarıdayım.
Neler yaptın bugün?
Hatice Sultan'ın yanına gittik. Mihrimah çocukları görmek istedi. Ben de çok özlemiştim.
Gel yanıma.
Nasıllar? Bir sıkıntıları yok inşallah.
Nazar değmesin. Çocuklar gayet sıhhatli. İbrahim Paşa'mızı da gördüm. Keyfi yerindeydi. Kendine yeni bir arkadaş bulmuş.
Kimmiş bu arkadaş?
Antoine diye biri. Venedikli galiba. Heykel sanatıyla meşgul bir zat. Bir hayli kabiliyetli.
Bu Antoine da kim?
Malumatınız yok mu? Paşa bir heykeltıraş getirtmiş. Kendi heykelini yaptırtıyor. Hatice Sultan çok korkmuş. Malum, uğursuzluk getirdiğine inanıyor. Haksız da değil. Onca şeyden sonra ne lüzum var anlamadım. Ortalık karışacak yine. Kendi putunu dikti demezler mi?
Sen o güzel aklını böyle şeylerle karıştırma.
Ne oluyor burada? Ne oluyor böyle dahi?
Mühim bir mevzu değil sultanım. Haremin hususi işleriyle alakalı bir mevzu.
Hususi olduğu belli. Bu hale geldiğinize göre haremle alakalı değil. Nedir mesele? Derhal izahat ver. Nigar, konuşsana. Niye ağladın sen?
Sultanım, ben...
Boşanma mevzu sultanım. Kendini iyice kapıp koyuvermiş. Ben de kızdım. Kendini toparla dedim.
Bu duyulursa rezalet çıkar dedin. Onu söyle bana.
Canına kıymaya kalkmış sultanım.
Ha? Doğru mu bu?
Doğru sultanım.
Değer mi hiç? Yazık değil mi sana? Aklı başında güzel bir hatunsun. Elbet başka bir kısmetin çıkacaktır. Sakın üzülme.
Siz niye gelmiştiniz sultanım?
Aybike nerede? Veda etmeden gitti mi yoksa?
Malumatım yok sultanım. Hemen bakarım.
Neyse. Ben bakarım. Hünkârım, bu mühür İbrahim Paşa'mıza ait değil mi? Yoksa aranızda bir mesele mi var? Paşamızı görevden mi aldınız?
Dairene dön Hürrem. Yakında Mustafa'mın nişanı olacak, hazırlıklara yardım edersin.
Ne oldu? Ben anla...
Sultanım,
Hasıda başım?
geldiğinizde hünkârımıza haber vereyim.
Lüzum yok. Ben oradan geliyorum zaten.
Bir emriniz mi var?
İbrahim'i merak etmiştim. Nerede biliyor musunuz?
Sarayına dönmüşlerdir herhalde.
Hünkârımı bir hayli üzgün gördüm. Belli ki İbrahim'le aralarında bir şey geçmiş. Siz bilirsiniz. Ne oldu?
Bir malumatım yok sultanım.
Bir şey oldu ama değil mi?
Öyle gözüküyor.
Hay Allah. Neyse. Sümbül. Ne oldu sultanımıza?
Eyvah ki eyvah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Konuşsana be adam.
Hünkârımız İbrahim Paşa'mızın kellesini almış.
Validem. Neler oluyor?
İşin aslı neyse öğreneceğim.
Validem.
Korkma Hatice'm. İbrahim yaşıyor. Sıhhati yerinde.
Peki neredeymiş? Ne olmuş ona?
Aslanın bir süre uzaklaşmasını, dinlenmesini istemiş sadece. İbrahim de Geyikli Av Köşkü'ne gitmiş. Yakında döner.
Ne kadar yakında?
Önümüzde nişan var. İki eli kanda bile olsa gelir paşamız. Öyle değil mi?
Öyle elbet.
Siz dışarıda bekleyin.
Ne oldu anlat. Yeni havarisler var mı?
Bu sabah Hatice Sultan geldi. İbrahim Paşa'yı nişana getirmesi için Şehzade Mustafa'yı yolladı.
Mustafa gitti mi?
Evet. Üstelik kimsenin haberi yok. Gizlice çıktı. Hatice Sultan ayarlamış her şeyi.
Başka ne konuştular?
İbrahim Paşa yarın nişana gelmezse bu onun sonu olurmuş. Ne yap et getir dedi.
Keşke o çıkmadan gelseydin. Biz engel olurduk gitmesine. Neyse, bu da iyi. Bir taşla iki kuş vuracağız. Mustafa hala dönmedi mi?
Hatice'm istemiş gitmesini.
Öyle. İnşallah şehzademiz döner.
Ne demek bu?
İbrahim Paşa kabul edilemez bir hal içinde. Bu açıkça bir isyan. Mustafa'nın da aklını çelmesinden korkuyorum. Malum. Şehzade ne derse dinliyor, inanıyor.
Hürrem. Her kim evladımın aklını çelmeye çalışır, onu bana karşı isyana sürükler ya da aramızı bozmaya kalkarsa bedelini canıyla öder. Anladın mı?
Anladım.
İyi. Çekilebilirsin.
Mihrimah, Mehmet. Neyiniz var sizin?
Yok bir şey.
Hah. Hadi yatın artık, geç oldu. Gel.
Neden söylemedin? Daha ne kadar saklayacaksın?
Karışma benim işime.
Esma.
Buyurun sultanım.
Tacım getir bana. Kim yaptı bunu?
Malumatım yok sultanım.
Siz mi yaptınız yoksa?
O yaptı.
Sen kimsin? Nasıl benim tacıma dokunursun?
Vallahi ben yapmadım sultanım. Elimi bile sürmedim.
Yalan söylüyor anne. Gözlerimle gördüm.
Sultanım, ben nasıl dokunurum sizin tacınıza?
Defol. Git buradan. Bir daha gözüme görünme. Defol!
Gözünüz aydın sultanım. Paşamız nasıl? Afiyette mi?
Gayet iyiler. Allah paşamıza uzun ömürler versin. Bu son ayrılığınız olsun inşallah.
Amin.
Valide Sultanım, hünkârımız sizi görme arzusundalar.
Sultanım, çok mühim havadislerim var. Perçem Ağa'dan öyle şeyler duydum ki kulaklarıma inanamadım. Vallahi şaştım kaldım. Hemen size yetiştireyim diye koşa koşa.
İlla çatlatacaksın insanı. Söylesene şunu.
İbrahim Paşa'mız nişandan sonra av köşküne geri dönmek istemiş. Lakin hünkârımız engel olmuş.
Öyle mi? Ne olmuş peki? İbrahim Paşa nerede şimdi?
Dediklerine göre zindana atılmış sultanım.
Nihayet. İbrahim ecelini bekliyor. Hatice Sultan'ın haberi var mı?
Zannımca yok. Zira dün gece burada kaldı. Bu sabah validemizle birlikte saraya gittiler.
İnfazını görmesini istemiyor belli ki.
Aynen öyle.
<sighs> Allah ona sabır versin. Destek olmak lazım. Söyle arabamı hazırlasınlar.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım,
Ne oldu Hürrem? Sen neden geldin?
duyunca çok üzüldüm. Yanınızda olmak istedim.
Ne duydun?
Hay Allah. Bildiğinizi sanıyordum.
Hürrem, kes sesini. Söyle, ne duydun? Hürrem konuşsana!
Paşa av köşküne geri dönmek istemiş gece. Hünkârımız da sinirlenmiş.
Zindana atırmış onu.
Tutamadın çeneni değil mi? Bak ne hale geldi senin yüzünden.
Hakikati başta söyleseydiniz keşke. Şimdi size de düşman oldu.